Evet, diriliş günü, yani kıyamet günü. Kıyamet günü ile ilgili Kur'an nasıl bilgiler vermiş hiç merak ettiniz mi? Hiç sorguladınız mı, baktınız mı? İsterseniz birlikte bakalım. Şimdi <clears throat> ayetler çok uzun olduğundan bir özet şeklinde anlatacağım inşallah. Ayet numaralarını vereceğim. Tek tek kontrol edip bir puzzle'ın parçaları gibi parçaları yerine oturttuğunuzda büyük resmi çok güzel bir şekilde göreceksiniz inşallah. Yani buradaki video sınırlı sürede yapılabiliyor. O yüzden e, böyle bir yönteme başvurmak durumundayız. Şimdi diriliş günü. Birinci olarak bu konuyla ilgili en yani en baş noktası, en çıkış noktası otuz dokuzuncu surenin altmış sekizinci ayeti. otuz dokuz altmış sekiz. Bunu okuyacağım inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Öncelikle ayeti okumadan önce şöyle bir şey söyleyeyim. Bize anlatılan, bugüne kadar anlatılan tüm bu kıyamet günüyle ilgili hikayeleri, masalları bir kenara bırakın. Ve Kur'an'la yeni bir ahiret inancı, yeni bir e, diriliş günü inancı ve yeni bir düzen inancını oluşturun. Yani Rabbimiz Kur'an'da bunları tek tek anlatıyor. Neden bir başkalarının söylediğiyle e, yani söylediğine inanıp yarın bir gün orada e, şaşkınlıktan şaşkınlığa geçelim? Büyük bir şok yaşayalım. Rabbimizin dediğini takip edersek hiçbir sorun yok, değil mi? Çünkü o vaadinden dönmez. Euzubillahimineşşeytanirracim. Boruya üflenir. Bunun üzerine Allah tarafından korunanlar hariç göklerde ve yerde bulunan herkes baygın düşecektir. Sonra ikinci bir kez üflenecek. Bunun üzerine onlar ayaklanacaklar. Bu ilk boruya üflenmesiyle artık yeryüzündeki tüm insanların baygın düşeceğini, ikinci bir üflenişte ise yeryüzündeki, yani toprağın altında üstünde fark etmiyor, herkesin dirileceğini anlatıyor Rabbimiz. Burada küçük bir detay var. Allah tarafından korunanlar hariç diyor. Onlar kimler? Cennettekiler. Hani ölüm anında selamun aleyküm yaptıklarınızdan dolayı girin hak ettiğiniz cennete denilecek diyor ya ayette. İşte doğrular gerçekte ölmezler. Doğrular bir ölüm tadarlar. O da buraya gelmeden önce göksel toplumda yaşadığımız ölüm. İkinci ölümü tadacak olanlar inkarcılardır. Yani cehennemlik olanlardır. İnkarcılar, ikiyüzlüler, artık kimse. Şimdi sonrasında ne olacak? Sonrasında insanların ve cinlerin tüm nesilleri yeryüzünde toplanacak. Sonra Ee, toprağa bağımlı olmayacağız. Çünkü bu evrenin, yani bu e, dünyanın yıkılacağını görüyoruz Kur'an'da. İşte dağlar birbirine çarpacak, işte toz haline gelecek, işte yer patlayacak, şöyle olacak, gökler yıkılacak, yıldızlar parçalanacak. Bütün bu düzenin yerle bir edileceği ve insanın da hatta yüz birinci surenin dördüncü ayetinde insanın da bir e, kelebeğe benzeterek, yani toprağa bağımlı olmayan kelebeğe benzeterek insanların bu şekilde dirileceğini söylüyor. Yani ruhlarımızın toprağa bağımlılığı olmayacak. Biz şu an toprağa bağlı yaşıyoruz. Ve o gün bu bağımlılık olmayacak. Zaten yeni bir düzenin kuruluşunu buradan da çok net bir şekilde anlayabilirsiniz. Sonra Rabbimiz melekleriyle beraber bu evrene gelecek. Hangi ayet? seksen dokuzuncu surenin yirmi ikinci ayeti. Yeryüzü onun ışığıyla parlayacak. otuz dokuzuncu surenin altmış dokuzuncu ayeti. Bizim evrenimiz şeytan için geçici bir egemenlik alanı olduğundan Allah'ın fiziksel varlığına dayanamaz. Zaten Rabbimizin gelişiyle bu yıkım başlayacak. Buranın yıkılmasının nedeni ne? Rabbimizin enerjisine burası dayanamaz. Bunu anlayabiliyor musunuz? Ruhlarımızı büyütelim diyoruz ya sürekli. Ruhlarımız büyüdükçe işte o gelişte, o kıyamette e, Rabbimizin gelişine e, dayanacak seviyeye ulaşır. Ruhlarımız büyüdükçe gelişir. Geliştikçe daha güçlü hale gelir. Namaz, oruç, hac, zekat, Kur'an'da uygulayacağımız tüm emirler, kıyam, rükû, secde, zikir, tefekkür, Kur'an okuması, bunların hepsi bizim ruhumuzu besleyen araçlardır. Bunların en önemlileri zaten ibadet ritüelleridir yani. Bunu nereden anlıyoruz? yedinci surenin yüz kırk üçüncü ayetinden. <clears throat> İşte Rabbimiz yaklaştıkça yıldızlar birbirine çarpacak. Bu nerede geçiyor? yetmiş sekizinci surenin sekizinci ayeti, seksen birinci surenin ikinci ayeti. Lütfen durdurup kontrol edip devam edebilirsiniz. Sonra yeryüzü ayaklarımızın altında paramparça olacak. altmış dokuzuncu surenin on dördüncü ayeti, seksen dokuzuncu surenin yirmi birinci ayetinde. Bu dehşetler imanlıları endişelendirmeyecek. Elhamdülillah biz bundan korkmuyoruz. İnşallah imanlılar olarak öleceğiz ve yirmi birinci surenin yüz üçüncü ayetine göre biz bunlardan zerre etkilenmeyeceğiz. İnşallah. Sonrasında ne olacak? Sonrasında üst cennet, alt cennet, Araf ve cehennem.
Dört tane seçenek olacak. Üst cennet nedir? Yüce Allah'ın gelişi üzerine tüm insanlar ve cinler büyüme ve gelişme derecelerine göre otomatik olarak sınıflandırılacaktır. Yalnızca Allah'a tapınarak, ahirete iman ederek, doğru bir hayat sürerek ruhlarını beslemiş olanlar Allah'a yakın kalmak için yeterince güçlü olacaklardır. En yüksek kademelerde bulunacaklardır. Alt cennet, ruhlarını daha az geliş, daha az derecede geliştirenler ve aynı zamanda kırk yaşından önce ölenler için ölenler alt cennete doğru ineceklerdir. Rabbimizin gelişiyle sıralama başlıyor. En çok dayananlar üst cennette kalıyor. Rabbimiz daha da yaklaştıkça daha az ruhlarını besleyenler alt cennete geldi. Sonra sıra Araf'a geldi. Kendilerini cehennemden korumaya yetecek kadar yetecek ancak alt cennete girmeye yetmeyecek kadar ruhlarını besleyen insanlar olacaktır. Onlar ne cehennemdedirler ne cennettedirler. Kendilerinin alt cennete kabul edilmesi için Allah'a yalvaracaklardır. yedinci surenin kırk altıncı ve ellinci ayetlerini lütfen okuyun. Allah onlara acıyacak ve Araf'ı alt cennete katacaktır. Subhanallah, Rabbimize övgüler olsun. Rabbimiz inşallah oraya düşmeyiz. Araf'a da düşersek Rabbimiz bizi bağışlasın diliyorum. Şimdiden. Cehennem. Evet, en kritik nokta. Zayıflıkları yüzünden Allah'tan bucak bucak kaçacakları barındırmak için yeni bir sekizinci evren yaratılacak. Bunu altmış dokuzuncu surenin on yedinci ayetinde görüyoruz. Onlar ruhlarını beslemek ve geliştirmek konusunda başarısız oldular. Allah cehenneme bir tek varlığı koymaz. Kişi bugün Allah'ın talimatlarını takip etmeyerek, onun verdiği ibadet pratiklerini, ibadet ritüellerini takip etmeyerek, onun emrine isyan ederek ruhunu küçültür. Ama namaz kılar, oruç tutar, zekat verir, hacca gider, zikir yapar, tefekkür eder, Kur'an okur, kıyam, rükû, secde, aklınıza gelecek tüm ibadetleri yerine getirdikçe, her inşallah dediğinde, her maşallah dediğinde ruhu büyür ve gelişir. İşte bunu yapanlar ruhlarını büyütüp geliştirenlerdir. Bunlar alt cennete, daha da geliştirenler üst cennete gidecektir inşallah. O yüzden e, lütfen Rabbimizin Kur'an'da verdiğim bu ayet numaralarını kontrol edin. Rabbimizin Kur'an'da bize verdiği talimatları takip edin. Sadece Kur'an deyin ki bugün bana nasıl bu bilgiler Rabbimiz tarafından ulaştırıldıysa size de bu bilgiler ulaştırılacaktır. Samimi olanlar, temiz olanlar dışında bu Kur'an'ı kimse kavrayamaz. Bu Kur'an'ın ayetidir. Samim, samimiyetten, temizlikten kasıt nedir? Beden temizliği midir? Hayır. Kalbin temiz olacak, aklın temiz olacak. Ne olacak?
Peygamber adına o öldükten iki yüz üç yüz yıl sonra uydurulmuş kitapları getirip dinin içine koymayacaksın. Hiçbir insanı dininde otorite olarak kabul etmeyeceksin. Tağut dediğimiz nedir? Budur işte. Allah'ın dışında herhangi bir varlığı, herhangi bir şeyi e, otorite olarak kabul etmektir. Bizim her şeyimize karar verecek olan Rabbimizdir. Biz kendimizi mutlak şekilde yalnızca ona adamalıyız. Bu çok çok önemlidir. Ki şeytanın e, Rabbimizle olan konuşmasında bu geçer. Onlara sağlarına yaklaşacağım, sollarına yaklaşacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Ancak der şeytan, kendisini mutlak şekilde yalnızca sana adayan kullar bunun dışındadır der. Ve Rabbimiz de evet bu benim yasamdır der. Şeytan bile Kur'an'da tekrar ediyor. Kendisini mutlak şekilde yalnızca sana adayan olursa benim onlara bir gücüm yetmez diyor. O yüzden Allah'ın korumasını istiyorsanız, Allah'ın size cennetini nasip etmesini istiyorsanız onun talimatları dışında hiçbir şeyi takip etmeyin. Allah yeter, Kur'an yeter. Ki Kur'an'da Rabbimiz sürekli bunu vurgular yani. <clears throat> Esenlikler diliyorum. Kur'an, tüm Kur'an, başka hiçbir şey değil.